Kendi ellerimle çizdim ben bu yolu. Bak tam şurada terk edildim. Biraz ileride arkamdan vuruldum. Hemen sağı dönünce yalnız kaldım bir başıma. Sen haklı değilsin. Ben mevzuyu uzatmayacak kadar bıkkınım. Dünyanın en ağır yüküdür aklı sende olmayanı yüreğinde taşımak. Nazlanacak kimsen olmayınca anlatamadıklarını yüreğine hapsedersin, ağırlığı yüzüne yansır, acıların gözlerinden akar ama halini soranlara iyiyim dersin, iyiyim. Herkes farklı şekilde tükeniyor hayatta. Kimi doğru insanı beklerken, kimi yanlış insana katlanırken ve herkes bir şeyin bedelini ödüyor. Bazen seçimlerinin, bazen seçemediklerinin. Peki ya sizin hiç fotoğrafını açıp yüzünün en ince ayrıntısına kadar incelediğiniz biri oldu mu? Dal kırıldı en olunmaz yerinden. Aslında ne çok sevmişti rüzgarı. Lal oldu, kırıldı dal. Bir daha yeşermez yaprakları. Özlemekten daha kötü bir şey varsa o da gelmeyecek birini özlemektir. Kimi iyi bir dost olduğumu söyler, kimi ise soğuk ve mesafelidir der. Aslında beni anlatırken herkes hak ettiği resmi çizer. Halimi anlatacak sözler yazamam artık. Bu kavruk mektuba rüzgardan yan yatmış otlar koydum. Gerisini sen anla. Kıymetini bilmediğin her şey bir gün özlediğin her şey olur. Şimdi başımı kendi omzuma yaslayıp gidiyorsam yenildiğimden değil, yanıldığımdandır. Kör düğüm, öyle uzak ki yerim uzakları aşıyor. Bütün özlediklerin benden ayrı yaşıyor. Ya her şeyim ya hiçim, sorma dünyam ne biçim. Bir kör düğüm ki içim çözdükçe dolaşıyor. Hep çocuk kaldı yüreğim, insanları hep iyi bildim. Dünya bir panayır yeriydi, ben hep dönme dolaba bindim. Ne dolaplar dönüyormuş meğer, yazık ki çok geç öğrendim.
Nerede hata yaptık biliyor musunuz? Yönetmeni olduğumuz hayallerimize figüran olmayacak insanları başrol yaptığımızda. Yakınlık uzaklıktan daha sıkıntılıdır. Her yakınlıkta kaybetme korkusu vardır. Uzaklıkta ise kavuşma ümidinden başka bir şey yoktur. Seni sevmek bir ateşi sevmekti. Yanacağımı bile bile olsun dedim. Yandıkça sevdim, sevdikçe yandım. Ve aşk öyle bir ateştir ki sırf o üşümesin diye kendi canını yakar durursun. Güvensiz sanıyorlar beni, değilim. Sadece kendi içimde kendime göre bir dengem var ve bir daha kırılsam toparlanamama endişesi taşıyor yüreğim. Bu yüzden şimdilik sadece kendime güveniyorum. Anlamakta zorlandığım bir dünyada anlaşılmayı zaten beklemiyorum. Ben böyle iyiyim. O kadarını da yapmaz diye düşündüğüm herkesin tam olarak o kadarını yaptığını gördüğümden beri kötü biriyim, gereksiz iyilik yoruyor. Meğer ne çok yanarmış canı insanın, baktığı yerde görmeyince görmek istediğini. Bensiz de mutlu ol dedi, yaşa ama nefes alma der gibi. Hayat şaka yapıyor gibi ama hiç komik değil. Belki de en ufak yanlışında silmemiz gerekiyordu hayatımızda olan doğru sandığımız yanlış insanları. Belki de en başından silseydik sonradan gelen büyük yanlışların büyük yıkımlarıyla uğraşmazdık. Ne zaman onu sevmeyi bırakırsan, ne zaman onun hayatından gitmeyi göze alabilirsen, ne zaman ona kaybetme duygusunu yaşatırsan, o zaman sana aşık olur.
Eğer yalnız bırakıyorsa, bahanelere sığınıyorsa, senin gibi çabalamıyorsa yanında olmasının anlamı yoktur. Eğer sevdiğini hissetmiyorsa, ısıtmıyorsa ellerini, varlığına şükretmiyorsa beklemenin anlamı yoktur. Bazıları sevmeye alışmıştır, bazıları sevilmeye ve senin artık sevmekten çok sevilmeye ihtiyacın var. Benim bir kişi için daha yazık nasıl yanlış tanımışım diyecek yerim kalmadı. Siz devam edin. Sonra biri çıkar ve der ki, kalbin bedenine göre fazla büyük, biraz kıralım. Ne zaman mutlu olmaya kalksam, otur diyor yalnızlığım, otur. Yazdıklarımı okuyabilecek milyonlarca insan varken, onları yazarken ne hissettiğimi anlayabilecek bir tek sen varsın, bırak öyle de kalsın. Bir göz bir göze neler anlatabilir bilmem ama bir söz bir gözü yıllarca ağlatabilir. Artık böyle oldum ben. Biraz güvensiz, biraz hissiz, biraz kimsesiz ama çokça sessiz, tepkisiz ve çok şeye karşı isteksiz. Şart mı dudaklarımla kal demem, gözlerim çığlık çığlığa gitme diye haykırırken. Hangi mevsimin rüzgarıdır aşk, ne yana dönsem yüzüme hüzün eser. Hiç adil olmasa da hayatı affetmeyi öğrendim. Kırıldığımda her ne kadar kırmaya değse de önemli değil demeyi öğrendim. Birini ne kadar düşünürsem düşüneyim, ne kadar seversem seveyim, yine de arkasına bakmadan gidebileceğini öğrendim. Kandırmasam da hiç kimseyi, kandırılmayı, unutmasam da unutulmayı öğrendim. Değer sandığım aslında değmediğini öğrendim. Söylemesi kolay yaşamayana, yaşasın bakalım zikri aynı mı? Her yük hafif gelir taşımayana, taşısın bakalım fikri aynı mı?
Aynı yolu beraber yürüdüğümüzü sandığımız insanlar aslında bize sadece kendi gidecekleri yere kadar eşlik ediyor. Suç benim. İncindim ama incitemedim. Kalbim paramparça oldu ama tek bir kötü söz söyleyemedim. Ağladım ama yine de güldürmekten vazgeçmedim. Biliyorum suç benim. Ben bu kadar vicdanlı olmasaydım bu kadar vicdansız olamazdım. Anlamıyorsa susmasını bileceksin kendin için. Daha fazla yıpranmamak adına. Sessizliği deneyeceksin, öyle de olmuyorsa aynı tavırlar sırtını döneceksin. Zaman vereceksin, sabırla bekleyeceksin. Böyle de olmuyorsa vazgeçmeyi bileceksin kendin için. Seni aklıma getirecek birçok şarkı varken yanıma getirecek hiçbir şey yok. Yıkılır mıyım sanıyorsun? Sarsılmam bile. Cam gibiyim. Bazıları ne kadar kırarsa kırsın, kırıldıkça keskinleşirim. Kimileri birden fazla kırdılar kalbimi ama ben onları yine de affettim. Onlar belki beni saflıkla yargıladılar, belki de içten içe sinsice güldüler. Ama asıl unuttukları şuydu: ben aldanmadım. Aldanan her zaman kendileri oldular. Ama bunu anlayamadılar. Bir insan kaybının ne olduğunu bilmedikleri için, kaybetmek onlar için bir alışkanlık haline geldiği için. Oysa ben hiç insan kaybetmedim. Sadece zamanı geldiğinde vazgeçmeyi bildim, o kadar. İnsanı sessiz kalmaya zorlayan acı, onu bağırmaya zorlayan acısından daha çok ağırdır. Sana da kırgınım papatya. Bir seviyorum, sığdıramadın onca yapraklarına. Kimseye küsmüyorum artık, darılmıyorum, gücenmiyorum, gönül koymuyorum. Ne küsecek kadar değer veriyorum, ne darılacak kadar hayatımda yer. Ne gücenecek kadar güveniyorum, ne de gönül koyacak kadar seviyorum. Bir gece herkes uyurken gitmek istiyorum buralardan. Ardımda ne bir adres ne de bir hatıra bırakmadan.
Soğuk kalpler her zaman üşür. Kış yaz olması fark etmez. Fedakarlık dediğin şey başkası için yaptıkların değil, kendin için yapmadıklarındır aslında. Ne kadar yaşanmış acı hikayem varsa altında sevdiklerinin imzası var. Bazı insanlar söyleyeceği çok şey varken susar. Çünkü anlayanı yoktur bilir. Kimseyi gözümde büyütmem. Ben dinlersem konuşabilirler. Ben umursarsam değerliler. Eğer bugün vazgeçersem yarın hiçbiri yoklar. Sözcükler tükenmiş, kalem kağıda küsmüşken şimdi nasıl anlatmalı insanın insana yaptığını? Söyleyemediklerim için kendime ve anlamadıkların için hep sana kızıyorum. Şimdi güçlüysen mutlaka bir dönem zayıftın. Cesursan eminim bir ara korkuların vardı. Ve artık yeterince zekiysen daha önce aptal yerine konuldun. Ben Ömer Hançeri, yüreğimizdeki kırgınlıklar, kırgınlık sözleri. Hepimizin hayatında o kadar çok kırılmışlık, incinmişlik, vefasızlık gördüğümüz zamanlarımız var ki, oysa ki bunların hepsini toplayıp böyle kötülüklerin olmadığı, güzelliklerin olduğu güzel bir dünyada yaşamayı hepimiz çok isteriz. Ama maalesef yine de bunları inşa eden, tabii ki bu ortamları hazırlayan yine bizleriz. Onun için hepimiz kendi yanlışlarımızı görüp başkalarının yanlışlarının peşine düşmeyi bırakırsak o zaman daha güzel yarınlara, daha güzel umutlar taşıyabiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Saygı, sevgi, özlemlerimle iyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılarımla her şey gönlünüzce olsun inşallah.